Yükleyip de taşıyamadığım yüklerimi düşünüyorum. Herkesin yükünü öyle bir kucaklamışım ki bıraksam bırakamıyorum. Bakın gideceğiz buradan. İnsanlardan uzak yepyeni bir yere gideceğiz.
Selma'nın yaşadığı talihsiz sağlık sorunu Gedelli'de herkesi derinden sarsmaya devam ediyor. Özellikle Taner için bu süreç oldukça ağır geçiyor. Çünkü Selma'nın çektiği acıya tanıklık etmek, elinden hiçbir şey gelmediğini hissetmek Taner'in yüreğini parçalıyor. Ancak Taner'in karakterinde geri adım atmak yok. Umudunu kaybetmeden çareyi uzaklarda aramaya karar veriyor. Selma'nın yeniden sağlığına kavuşması için Türkiye'nin dört bir yanındaki uzman doktorlara ulaşmaya çalışıyor. Fragmanda duyduğumuz "Selma, sen yeniden göreceksin, ben izin vermem böyle kalmana" sözleri bu bölümde izleyicinin gözyaşlarını tutamayacağının adeta habercisi niteliğinde. Öte yandan dizinin bir diğer köşesinde Süleyman'ın ani bir kararla kasabayı terk etmeye hazırlanması büyük merak uyandırıyor. Amcaoğullarıyla yaşadığı anlaşmazlıklar onu bu karara sürüklüyor. Gideceği yer belli olmasa da bu ayrılık Gedelli'de taşları yerinden oynatacak gibi görünüyor. Asuman ve Ramazan cephesinde ise daha çok günlük hayata dair gelişmeler yaşanıyor. Asuman'ın hamilelik sürecinde yaşadığı sağlık problemleri sebebiyle sık sık hastaneye gitmesi gerekecek. Ramazan ise her zamanki gibi durumu ciddiye almakta gecikiyor ve bu da çift arasında yeni tartışmaların kapısını aralıyor. Üstelik küçük Mete'nin diyetisyene gitmek zorunda kalması Ramazan'ı oldukça eğlenceli ama bir o kadar da zor anların içine sokacak. İzleyicileri bu sahnelerde kahkahaya boğacak birçok diyalog da bizleri bekliyor. Kenan ise bu bölümde doktor kimliğini daha çok ön plana çıkaracak. Selma'nın tedavisi için tüm tıbbi bağlantılarını devreye sokuyor. Onun iyileşmesi için gece gündüz demeden çalışmaya kararlı. Özellikle Taner'in içinde bulunduğu çaresizlikle başa çıkabilmesi için Kenan ona büyük moral verecek. Gönül Dağı ve daha birçok diziyle ilgili en güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Sizce Selma yeniden görebilecek mi? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.